Herkese merhabalar. Bugün harf harf imza serisinde D harfi için denemeler yapıyoruz. İlk önce isimlerimi yazıyorum. Deniz ve Derya isimleri talep edilmişti. İmza nasıl atılır nokta blogspot nokta com adresinde siz de isimlerinizi ekleyebilirsiniz. beş isim çalışacağız. Hepsini çalışmak mümkün değil. Fakat en azından fikir edinmiş olursunuz. Evet, ilk önce isimlerimizi yazıyoruz dedik. Çünkü ben harflerim nelerden oluşuyor, hangi parçalardan oluşuyor bunları bilmeliyim. Şimdi benim bu isimleri görünce ilk önce aklıma bulut imza tekniği geldi. Neden? Çünkü D harfini yuvarlaklaştırabilirim. Ve bulut imzada biz ne yapıyorduk? Evimizin çatısını kullanıyorduk ve direklerini atıyorduk. Ben sadece çatımı kullanabilirim ve yuvarlak bir hareketle D harfini bitirebilirim, tamamlayabilirim. Bunu yapmak için de şu denemeleri yapmamız gerekiyor. Boyutunu siz belirleyin, yine eğimini siz belirleyin. Bunun farkına vararak el, elimizi kağıt üzerinde gezdiriyoruz yuvarlak hareketlerle. Ve bu hareketler gerçekten imzamıza çok büyük katkı.
Daha da eğebilirsiniz. Yine eğimi ayarlamanız da çok önemli. Şu an çok eğik çalıştım. Ve bir hareketle de yuvarlağın dışına çıktım. Yani ismimi aslında bir koruma altına alıyorum. Yaptığım bu şemsiye, bir yuvarlak, bir hmm, fanus gibi de düşünebilirsiniz bunu. Yine böyle daha birbirine benzeyen, daha açık e, harflerle ilerleyebilirsiniz. Yine yuvarlak çalışıp sadece isminizi yazmak istiyorsanız eğer, Z'de biraz daha düz çalıştım ve zıtlıklarla aslında güzel bir kompozisyon oluşturmaya çalıştım. Yine deniz yazdım ve daha sert çalışmak istiyorsanız, daha dik çizgiler kullanmak istiyorum ben diyorsanız eğer, yine hep dik çizgilerle ilerleyerek, keskin hatlarla ilerleyerek de böyle bir imza oluşturabilirsiniz. Derya için çalıştım. Bir soyad düşünelim burada. Derya Tekin olsun mesela. Yine çok keskin keskin zikzaklarla çalışarak böyle bir imza da oluşturabilirim. Yine harfimin içinden dönüyorum. Ortadan başladım ve Derya yazdım. A'yı küçük A'yı kullandım ama büyük yaptım. Sadece ismimi çalışmak istiyorum ama vurucu bir nokta e, bulunsun içinde istiyorum diyorsanız eğer, böyle e, harfleri büyütüp küçülterek e, böyle oyunlarda oynayabilirsiniz imza içerisinde. Ve daha e, dalgalarla çalışayım ben deniz için. Biraz daha uyumlu olsun. Böyle daha yaramaz dalgalar olsun bunlar hatta. Yine çalışıyorum ve bitirdim. Ve bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde E harfinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.